Günaydın arkadaşlar. Bugün pazar gününden herkese merhaba. Bugün tarih 2 Şubat Pazar. Evet, biz şimdi evden çıktık. Selam verin. Selam. <laughs> Evet arkadaşlar.
Normal soğan mı alalım, mor soğan mı alalım?
Mor soğan al.
Anladın?
Evet, alışveriş merkezine geldik. Alışveriş merkezi ama markete geldik arkadaşlar.
Sert miydi onlar, iyi miydi?
Sert, ben sertlerinden seçtim.
Aynen, ben ondan diyorum.
Yumuşak domates yemem ben çünkü.
Ben de evet, evdekiler yumuşaktı işte.
Evet, ağızda şey oluyor değil mi?
Anam
Ben geçen gün 4 kilo aldım.
4
3 kilo 6, 7, 8. 3 kişi daha geldik. Emirhan, Gözde, Emin.
O zaman kilo aldım.
Tam diğerleri nasıl yiyecek?
5 kilo aldım.
Biz o gün
Çok güzel bence.
kaç para bu?
290. Hepsi aynı fiyat bu arada.
Gerek var mı sizce buna?
Bence var. Voleybol oynayacağız ya.
Hesabı şimdi kasada 3'e böleceğiz, tamam mı?
Ben neyim?
4'e mi böleceğiz?
Evet.
5'e bölelim.
Tamam, topu sen alacağım diyordun zaten. Topu sen al geç o zaman.
Evet. Evet, ben öyle yapacaktım zaten.
Evet. Baran bir kere de bir şey soğanı diyor da bıçakla He.
Şahin.
Evet arkadaşlar, limon almayı unuttuğumuz için dağdan limon topluyoruz.
Eylül önüne ver.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ya koy Allah aşkına ver ya.
Nereye?
Bana ver.
Nereye koyacağız ki? Ya koltuk kenarına koysanıza.
Allah aşkına koltuğun içine atsanıza şu şeyine, cebine. Halil şeye Gökçe'ye elini uzatıyor. Aslında Gökçe böyle bakıyor. Var ha, var. Hadi. Ensenden aşağı komple kum oldu ya.
Diyor. Ha. <laughs>
Öf. Kaç oldu asker?
Fena.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Arkadaşlar bugün hep birlikte buluştuk. Burada Irmak var.
Merhaba.
Üniversiteli Irmak. <laughs> Burada da Seher var. Görünüyor musun?
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi Cömert'e geldik. Sesim biraz zor geliyor olabilir. Irmak yemek yiyecek. Bu arada yemek yerken video çekeceğim. Hayır ya, yeter ya. Sen bir yanlış ye. <laughs> Naneyi yedin. Çok kibar yiyeceğim böyle böyle.
Kolu buradan gittiğinde alacağını. Yine alacağını.
Abla ne oldu? Abi ne yaptın sen, bir daha yap videomuzu görsün. Görsün görsün.
Bir şey değil mi? Pazar günü top alıp Sarıgerme'de voleybol oynayalım kumda.
Evciller yok ama.
Olsun.
Kırıcıydı.